Cezaevi futbol turnuvası sona erdi, şampiyon dört Nolu T Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu. Diyarbakır'da, Açık Ceza İnfaz Kurumu Müdürü Recep Gümüş adına düzenlenen futbol turnuvası final karşılaşmasıyla sona erdi. dört Nolu T Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu, şampiyonluğa uzanan taraf oldu. Diyarbakır'da iki bin on sekiz yılında kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Açık Ceza İnfaz Kurumu Müdürü Recep Gümüş adına düzenlenen futbol turnuvası pandemi nedeniyle iki yıl aradan sonra başladı. altı Kasım'da başlayan turnuvaya açık ve kapalı cezaevinden on sekiz takım katıldı. Final maçında şampiyonluğa uzanan taraf Açık Ceza İnfaz Kurumu'nun yedi dört yenen dört Nolu T Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu oldu. Geleneksel olarak her yıl gerçekleştirilen futbol turnuvalarına yaklaşık iki yıldır pandemi nedeniyle ara verdiklerini söyleyen dört Nolu T Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu Müdürü Anıl Beceren, bu süreç boyunca Ceza İnfaz Kurumu personellerinin pek çok sosyal ve kültürel aktiviteden uzak kaldığını belirtti. Beceren, hem moral ve motivasyon adına hem de personellerin bütünleşmesi anlamında çok önemli bir turnuva oldu. Böyle güzel ve anlamlı bir turnuvada Ceza İnfaz Kurumumuzun şampiyon olması da ayrıca beni gururlandırdı. Turnuvaya katılım gösteren ve destekleyen tüm Ceza İnfaz Kurumu personellerimize, idarecilerimize ve savcılarımıza çok teşekkür ediyorum, dedi.